Gidelim şehitlerimizin ailelerinin yanına. Atatürk dostlarını şehit ailelerimizin ön tarafına getirsinler. Görevli arkadaşlar yardımcı olsunlar.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, o gençliğim eyvah. Sana ben gidiyorum düşmana karşı, o
Ne tez geldi yiğidim genç yaşta sana azan. Şehide su sıktı aklaştı kara kazan. Övmeyeceğim seni. Çünkü övgü az sana. Sen ki bayrağın gibi bulandın bir algana. Düğün gecesi demiş bu ölüme Mevlana. Bir Leyle-i Kadir'de kavuştun sen Mevlana. Senin başucunda taş, bizim gözümüzde yaş.
Geldiğimiz yerde kaldım işte. Ne tarafa?
Sen borcunu ödedin, sıra bizde arkadaş. Şimdi senin yurdunu bu emin eller bekler. Atom bassalar bile Allah'ını kim tekler? Ama ne var ki böyle üreyecek köpekler. Sen şehit oldun yiğit, onlar geberecekler.